BANDIRMA'DA Kadının Gücü sergisi sanatseverlerle buluştu. Bandırma Belediyesi Kültür ve Sanat Etkinlikleri kapsamında Tunç Başaran Kültür Merkezi'nde açılan Kadının Gücü adlı sergi sanatseverleri ağırlıyor. Toplam 50 eserin yer aldığı serginin açılışında sanatın kadınların gücünü ve toplumsal hayattaki yerini vurgulayan konuşmalar yapıldı. Açılış konuşmasını Bandırma Sanat Grubu adına Ezgi Hoşgör gerçekleştirdi. Hoşgör, kadın ve erkeğin eşit olduğu bir dünya inşa edilmesi gerektiğini belirterek, kadın susarsa dünya dilsiz kalır. Kadınların emeği ve azmi olmadan sanat da toplumda gelişemez ifadelerini kullandı. Açılış töreninde Başkan Yardımcısı Niyazi Yeloğlu, Bandırma Sanat Grubu'nun kurucularından Münevver Bülbül ve grubun en kıdemlisi Remzi Özkara'ya plaket takdim edildi. Sanat ve kadın temalı eserler 5 Mart'a kadar görülebilecek.
Kadınların iş ve aile hayatı arasında sıkışmalarını sürdürmeleri sağlanmalıdır. Güçlü kadın
Anlam katan kadınlar için bir araya geldik. Bandırma Sanat Grubu olarak hazırladığımız Kadının Gücü sergimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Toplumun en önemli yapı taşı olan, başta aile olmak üzere hayatımızın her anını daha özel ve anlamlı kılan tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimizle kutluyoruz. Kıymetli misafirler, bizler kadın ve erkeğin bir bütünün iki eşit yarısı olduğuna inanan bir gelenekten geliyoruz. Güçlü bir toplum inşa etmek istiyorsak kadınlarıyla ve erkekleriyle tüm kesimlerini desteklemek, haklı taleplerini hayata geçirmek zorundayız. Çünkü biliyoruz ki kadın susarsa dünya dilsiz kalır. Sanat, hayatı anlamlandıran duygu ve düşüncelerimizi en özgür şekilde ifade etmemizi sağlayan güçlü bir araçtır. Bugün burada sergilenen eserler kadınların hayatımıza kattığı estetiği, mücadeleyi ve gücü yansıtıyor. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi dünyada her şey kadının eseridir. Ve biz inanıyoruz ki kadınların emeği, yaratıcılığı ve azmi olmadan ne sanat ne de toplum gelişebilir. Sanat kadınlara özgü bir alan açar, onların sesi olur, mücadelesini yansıtır ve dünyayı daha yaşanabilir kılar. Sanat acıyı güzelliğe dönüştürür ve kadınlar da hayatın zorluklarını sanatla, üretimle ve yaratıcılıkla aşarak topluma ilham vermeye devam eder. Elde ettiği hakları sonuna kadar koruyarak geliştirecek tüm kadınlarımızın bu anlamlı gününü kutluyor. Sergimizin açılışına katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz.
Dostlar, tabii kadın deyince üzerine çok söz söylenir, çok şey de söylenir ama ben kısa öz bir şey söyleyeceğim. Bu resim sergisinde dahi şunu görebilirsiniz ki kadının gücü bütün yoksulluğa ve yokluğa rağmen üreten ve düşüncelerini sanata dönüştürebilen, düşüncelerini sanat vasıtasıyla toplumla buluşturan insanlarımız, öyle diyeyim. Bütün yoklukla, yoksullukla mücadeleye rağmen kadın üretiyor, kadın geliştiriyor ve geliştirdiklerine de sahip çıkmaya devam ediyor. Şimdi sunucu arkadaşımız Nilay Hanım sanatçılarımızı sayarken aklımdan şey geçti. Yani Ozan Başkanım, toplasak 19 tane sanatçıyla şurada bir korsan miting yapabiliriz herhalde. Moda bu biliyorsunuz yani.
Ya da sahneye çağırsaydı biz yalnız kalacaktık burada. O kadar çok, ne kadar güzel.
Evet, yani 50 tane sanat eseri bugün Bandırma Belediye'mizin de katkılarıyla siz sanatseverlerle buluşuyor. Ben sanatçı arkadaşlarımızın hepsini teker teker kutluyorum. Başarıların devamını diliyorum. Tabii ki 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ben şeye katılmıyorum. Yani Kadınlar Günü kavramı.
Kolaj eserim var. Seramiği de birlikte kullandığımız çeşitli objeleri de birleştirdiğimiz 3 tane Afrikalı emekçi kadın. Kolaj Ebru tekniğini kullandık. Umarım herkes beğenmiştir.